Herkese selam. Eşeyli üreme ile devam ediyoruz. Arkadaşlar, eşeyli üreme farklı genetik özellikteki iki bireyin üreme hücrelerinin birleşmesiyle meydana gelir diyoruz. Dişi üreme hücresine yumurta denir. Yumurta mayoz bölünmeyle oluştuğu için N kromozomludur. Yani haploid kromozomlu bir hücredir. Erkek üreme hücresine ise sperm diyoruz. Spermler de mayozla oluştuğu için bunlar da haploid hücrelerdir. Erkek arıda bir istisnamız var partenogenezden hatırlayalım. Erkek arı kraliçe arının yumurtasından kendi kendine gelişerek oluştuğu için haploid gelişmeyle, mitoz bölünmelerle oluştuğu için erkek arı N kromozomludur. Yani haploidtir. Bu yüzden erkek arı N kromozomlu olduğu için spermini mayozla değil mitozla oluşturur diyoruz. Bu bir istisna. Erkek arı spermini mitozla oluşturduğu için oluşan spermler birbirleriyle ve erkek arıyla genetik olarak tıpatıp aynıdır. Dişi ve erkek üreme hücrelerinin, ki üreme hücrelerine gamet diyoruz, birleşmesine döllenme denir. Döllenmede kromozom sayısı iki katına çıkar. Döllenme sonucu oluşan zigot, zigot döllenme ile oluştuğu için iki N kromozomludur. Mitoz bölünmelerle büyüyerek embriyo, fetüs ve ergin bireyi oluşturur. Şimdi şöyle gösterelim o zaman burada. iki N kromozomlu yumurta ana hücresi, yani dişi üreme ana hücresi, iki N kromozomlu sperm ana hücresi. Ana hücre diyorsa arkadaşlar diploid, yani iki N kromozomlu, unutmayalım. Bunlar mayoz bölünmelerle ne oluşturacak? Yumurta ve spermi oluşturacak. N kromozomlu yumurtam, N kromozomlu spermim. Yumurta ve sperm haploid kromozomludur ve döllenme ile çekirdekleri kaynaşır. Oluşan zigot ne olacak? iki N kromozomlu olacak. Bu zigot mitoz bölünmelerle gelişerek embriyoyu oluşturacak. Embriyo da yine nedir? iki N kromozomludur ve oluşan embriyo yine mitoz bölünmelerle gelişerek fetüsü ve yine mitoz bölünmelerle ergin bireyi, yeni bireyi oluşturacak diyoruz. İşte mayoz bölünme ve döllenme eşeyli üremenin temelini oluşturmuş oldu. Kalıtsal çeşitlilik eşeyli üremede sağlanır. Neden? Çünkü mayoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik vardır. Homolog kromozomların rastgele ayrılması, crossing over gibi olaylar mayozda çeşitlilik sağlar ve yumurta ve spermin rastgele seçilerek döllenmesi de yine çeşitlilik sağlayacaktır.
Oluşan bireyler ata bireylerden ve birbirlerinden farklıdır diyoruz. Çeşitlilik sağlandığı için oluşan bireylerin değişen çevre koşullarına uyum yeteneği, adaptasyon yeteneği yüksektir diyoruz. Eşeysiz üreme gerçekleşen süre bakımından eşeyliye göre daha avantajlı. Eşeyli üreme uzun sürede gerçekleşirken eşeysiz üreme daha kısa sürede gerçekleşir. Çeşitliliğe sebep olduğu için varyasyon çeşitlilik, farklılık demek. Tür içinde çeşitliliğe sebep olduğundan evrime katkısı vardır. Eşeysiz üremenin evrime katkısı yok, unutmayalım. Eşeyli üreme tohumlu bitkilerde halkalı solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklılar, derisi dikenler gibi omurgasızlarda ve omurgalı hayvanların tümünde gözlenen üreme şekli arkadaşlar. Şimdi hermafroditlikten bahsedeceğiz. Erselik diğer adıyla. Hermafrodit bireylerde erkek ve dişi organ aynı bireyde bulunur. Birey hem yumurta üretebilir hem sperm üretebilir. Ancak yumurta ve spermi genel olarak aynı anda üretmezler. Aynı anda ürettiklerinde kendi yumurtası ve kendi spermi döllenir ve kalıtsal çeşitlilik azalır. Bunu istemiyoruz. Kalıtsal çeşitliliği azaltmamak için yumurta ve sperm farklı zamanlarda üretilip farklı bireylerle döllenme gerçekleştirirler. Sebebi neymiş arkadaşlar? Kalıtsal çeşitliliği azaltmamak için. Tabi bazı canlılar, hermafrodit canlıların bazıları kendi kendilerini dölleyebiliyorlar. Peki. Şimdi burada konjugasyon dedik ama konjugasyon bir üreme şekli değil. Çeşitlilik sağladığı için burada vermek istedim. Üreme şekli değil, yani birey sayısı artışına sebep olmaz. Unutmayalım. Hiçbir canlıda konjugasyon birey sayısını arttırmıyor. Ama çeşitlilik, uyum, direnç kazandırıyor mu? Evet. Konjugasyon özetle gen aktarımı arkadaşlar. Sayısal artış sağlamaz dedik, bir üreme şekli değildir. Hangi canlılarımızda var? Bakteri, yani prokaryotlarda da gözlenebilir. Paramesyum gibi ökaryotlarda da gözlenebilir. Tek hücreli ökaryot. Bakteri konjugasyonuyla paramesyum konjugasyonu arasındaki farklara bakalım. Bunu sınıflandırmada anlatmıştık. Hatırlatmak için üzerinden geçiyorum. Bakteri konjugasyonunda gen aktarımı tek yönlüdür. Gen aktarımı tek yönlü demek ne demek? Hemen şöyle başka bir sayfa üzerinde çizerek anlatalım. Arkadaşlar, Bir tane bakterim var. Bu bakteri F artı bakterisi olsun. F artı bakterisinin bir halkasal ana D N A'sı var. Bir de bakterilerde biliyorsunuz e, çoğalıp aktarılabilen küçük D N A parçacıkları vardır. Bunlara plazmit deriz. F plazmiti F artı bakterisinde var. Bir de F eksi bakterim var. F eksi bakterisi ise ana D N A'sı var ancak plazmit bulundurmuyor. Plazmit bulundurana F artı bakterisi, bulundurmayana F eksi bakterisi dedim. Bunlar aynı ortamda yaşayan, dikkat, aynı türe ait bakteriler. Farklı türler arasında konjugasyon gerçekleştiremeyiz. Aynı tür iki bakteri aynı ortamlarda yaşarlarken ortama antibiyotik geldi. Antibiyotikten F artı bakterisi etkilenmiyor. Çünkü plazmiti ona direnç sağladı. Ama F eksi bakterisi etkilenecek. Antibiyotiğe duyarlı yani etkileniyor. F artı ise antibiyotiğe dirençli yani etkilenmiyor. Yan yana geliyorlar. Pilus denilen uzantılarıyla birbirlerine tutunup ne yapıyorlar? Aralarında bir konjugasyon köprüsü oluşturuyorlar. Ana D N A'larda değişiklik yok. Ancak F artı bakterisi plazmitini kopyalıyor. Plazmit kopyalanıp F eksiye aktarılıyor. Şimdi son durumda bakalım. Ana D N A'm duruyor. F plazmitim var. Bu bakteri de artık F artıdan aldığı kopya plazmite sahip olduğu için bu da artık F eksi değil F artı bakterisi olmuş oldu. Ne yaptım? İki bakteriden sadece birinde genetik farklılığa sebep oldum. Sayısal artış gerçekleşmedi. Gen aktarımı F artıdan F eksiye tek yönlü gerçekleşti diyoruz. Peki, bakteri konjugasyonunu bu şekilde hatırladıktan sonra devam edelim farklarımıza. Arkadaşlar bakteriler haploid biliyorsunuz. Yani N. Bakteriler haploid olduğu için mayoz bölünme yapamazlar, döllenme görülmez. Yumurta ve sperm üretemiyorlar çünkü. Ee, bakteri konjugasyonu çeşitlilik, uyum, direnç sağladı. Birey sayısını arttırmadı. Bu ortak özellik paramesyum konjugasyonunda da çeşitlilik, uyum, direnç kazandırır. Birey sayısı artışına sebep olmaz. Bakteride gen aktarımı tek yönlüyken paramesyumda iki paramesyum karşılıklı olarak çekirdek aktarımı yaparlar. Karşılıklı gen aktarımı gözlenir. Mayoz ve döllenme paramesyum diploid olduğu için mayoz döllenme gerçekleştirebilirler. Peki.
Konjugasyon bir üreme şekli değil. Hiçbir canlıda sayısal artış sağlamıyor. Unutmayalım lütfen bunu. Bakteri konjugasyonunu tekrar bir e, hatırlayalım. Aynı tür iki bakteri arasında gen aktarımı tek yönlü, sayısal artış sağlamadı, bakteriye direnç ve uyum kazandırdı. Plazmit denilen kısım kopyalanıp F artı bakterisinden F eksi bakterisine gönderildi, unutmayalım. Aralarında kurduğu konjugasyon köprüsünü neyle kurdular arkadaşlar? Piluslarıyla. Pilus denilen uzantılarla birbirlerine tutunup köprüyü oluşturdular. Sadece bir bakteride genetik çeşitlilik sağlanmış oldu. F artı bakterisinde bir değişiklik yok. Paramesyum konjugasyonunda ise iki paramesyum yan yana geldi. Paramesyumların bakın sitoplazmaları kaynaştı. Sitoplazmik köprü kuruyorlar. Sonra paramesyumda hatırlayın bir büyük bir küçük olmak üzere iki tane çekirdek vardı. Büyük çekirdek konjugasyonda görevli değil. Bu yüzden büyük çekirdek eriyecek, konjugasyonda iş yapmayacak. Küçük çekirdekleri ise mayoz bölünme geçirerek N kromozomlu dört tane küçük çekirdek meydana getirecekler. Büyük çekirdek eridi, küçük çekirdek mayoz bölünme geçirerek dört tane çekirdeği oluşturdu. dört küçük çekirdek. Sonra bu arada mayozla oluştuğu için bu çekirdekler nedir? Haploidtir, haploidtir. Peki. Daha sonra üç çekirdek eriyecek. Sadece birer çekirdek kalacak iki bakterimde. Kalan bir çekirdek ise mitoz bölünme geçirecek. Mitoz bölünme sonucunda haploid iki tane çekirdek var şu an e, paramesyumun içerisinde. Haploid iki tane çekirdeğim. Kalan bir çekirdek mitoz bölünme geçirdi. İki tane haploid çekirdek var. Sonra bu çekirdeklerden birer tanesini değiştiriyoruz. Değiş tokuş yapıyoruz. Bakın karşılıklı olarak çekirdek değişimi yaptık. Karşılıklı gen aktarımı var paramesyumda o zaman. Çekirdekler, gelen çekirdekler kaynaşacaklar ve diploid çekirdek meydana gelecek. Böylece her hücrenin genetik materyalinde diğer paramesyumdan aldığı çekirdek sebebiyle genetik çeşitlilik sağlanmış olacak ve iki paramesyum birbirinden ayrılacak. Sayısal artış sağlamadık paramesyum konjugasyonunda da. Peki. Şimdi bakteride çeşitliliği konjugasyonla sağlayabiliyoruz dedik. Başka hangi olaylarla bakteride çeşitlilik sağlanır? Transformasyon dediğimiz bir olay. Transformasyon ne demek? Bakterinin piluslarıyla ortamdan D N A parçası almasına transformasyon diyoruz. Transdüksiyon ise virüsler aracılığıyla bakteriye gen aktarımıdır.
Mutasyon bütün canlılarda olduğu gibi genetik materyale sahip oldukları için bütün canlılar mutasyona uğrarlar. D N A yapısındaki ani değişimlere mutasyon diyoruz. Mutasyon da yine bakteride çeşitlilik sağlayan bir diğer olayımız. Eşeyli üremeden, konjugasyondan bahsetmiş olduk. Bu üniteyi arkadaşlar bitirdik böylece. Hücre bölünmeleri ve üreme ünitesini bitirdik. Sorularınızı çözün, tekrarlarınızı yapın. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.